Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ve baraka ala Resulillahil emin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahabeti ecma'in amma ba'd. Bu mizahlar konusu olan e, ofansif mizah ile kastettiğimiz bu mizahlarla e, içinde yaşamış olduğumuz toplumda mücrimler, müfsitler, toplumu bozmak isteyen kişilerin bu mizahlarla niyet ettikleri şeyin tamamen aileyi ve mahremiyet anlayışını alaya alan içeriklerle e, bunları gözümüzün önüne getirip bizleri, toplumu, gençleri, aileyi buna alıştırmak, e, bir sonraki süreçte belki bunu normal kabul etmek ve bir sonraki süreçte belki Allah muhafaza bu kervana bu gençler, bu aileler katılsınlar diye bunu toplumda aleni bir şekilde yapıyorlar. İçinde yaşamış olduğumuz toplumda her şeye gülüp geçmenin normal olduğunu görüyoruz. Böyle bir vakada aslında yani bazılarının iddia ettiği gibi sadece mizah kisvesine sokulan bu masum görünen kahkahaların, gülmelerin, işte e, bu e, bahsettiğimiz İsa Aleyhisselam'ın konu edindiği olayda, yani bu kahkaha, bu, bu gülmelerin ardında aslında toplumun yani bir manevi çöküntüsü resmedilmiş. Gerçekten de bunun farkında olmayı Allah Azze ve Celle bizlere nasip eylesin. Allah muhafaza, eğer bu hal bu şekilde devam ederse, yani e, dini değerlerle, mukaddesatla, aileyle, iffetle, namusla, kerametle, onurla bunlar devam ederse toplumda psikoloji de, sosyoloji de alt üst olur, yerle bir edilir. Yani ne aile kalır, ne iffet kalır, ne onur kalır, ne keramet kalır ve dolayısıyla şahısların e, kimlikleri hedef alınarak yapılan espriler ve dini değerlerin hedef alınarak yapıldığı esprilerde kişilerde kişilik bozukluğu, kendine güvenmeme ve toplumda kaos oluşturabilen gençlerin e, meydana gelmesi ve yine e, sosyolojik olarak da ailelerde aldatmaların, ihanetlerin normal bir seviyeye, normal bir hale gelmesi e, planlanmış ki kastedilen de budur ve bunları e, yaşayacak toplum ki bahsettiğim şeylerin çoğunu da toplum şu anda yaşıyor. Yani bunun önü acil bir şekilde alınması gerekir. Aksi takdirde e, toplum e, ifsad olur ve önü alınamaz bir zararın, bir ziyanın e, eşiğine erişir. Allah Celle ve Ala bizi tüm hain ve mücrimlerden muhafaza eylesin. Şimdi e, hocalarımız net bir şekilde ifade ettiler. Bu e, ofansif mizah, yani dini değerlerin, şahsiyetlerin ele alındığı, ele, ele alınarak yapılan gırgır şamataların, e, esprilerin, mizah anlayışının tarihi yeni değildir. Yani bu son süreçlerde yapılan şeyler değil bunlar. Bilakis bunlar yani peygamberlerin gönderilişiyle müşrik kavimlerin, putperestlerin bu peygamberlere karşı çıkmasıyla başlamış bir şeydir.
Yani e, bunlar yeni türemiş şeyler değil. Yani şimdi biri şöyle diyebilir, bunlar nereden türedi? Şu son zamanda bunlar nereden ve nasıl türedi? Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bize diyor ki كَذَٰلِكَ مَا أَتَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا قَالُوا سَاحِرٌ اَوْ مَجْنُونَ. Yani onlara hiçbir peygamber gelmiş olmasın ki o peygambere sahir, sihirbaz veyahut da mecnun, deli deyip demesinler. Yani hangi peygamber gelmişse o peygamberle istihza etmişler. O peygamberi alay konusu almışlar. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki اَتَوَاسَوْ bihi, buraya dikkat edelim. اَتَوَاسَوْ bihi, bu peygamberleri inkar eden kavimler bu istihzayı, bu hakareti, bu istihkarı birbirlerine tavsiye mi etmişler? Yani mesela şu zamanda müşriklerin dini hedef alarak, peygamberleri, rasulleri hedef alarak, aile mefhumunu hedef alarak yapmış olduğu esprileri, e, mizahı birbirlerinden yani tevarüs mü edinmişler? Etevasav bihi? Hayır, tabii ki değil. Çünkü eskiden internet yoktu. Eskiden iletişim araçları bu kadar kuvvetli değildi. Yani kafirler birbirlerine bunu tavsiye etmediler. Peki bunun sebebi nedir? Belhum kavmun tağun. Bilakis onlar tağut olan bir kavimdir. Yani aslında peygamberleri e, istihzayla hedefe alan Allah Azze ve Celle'yi, peygamberi, kitabı, dini şiaratları, mukaddesatı, aileyi hedef alan bu mizah türü hareketler, bunları yapanların kavminin tağut bir kalp, tağut bir akıl olduğunu, bunların tağutlar olduğunu Rabbimiz Celle ve Ala net bir şekilde ifade ediyor. Yani bunu yapmalarının sebebi onların kafirliklerinden, onların şirk ehli oluşundan, Halis Hoca'nın bahsettiği gibi ve diğer hocalarımızın bunların akıllarının karışık, karmaşık, çelişkili, zalim, tağut akıllar ve kalpler olduğundan dolayı bunu yapıyorlar. Yani bunun altındaki sebep budur. Başka özel bir sebep yoktur. Bel hum kavmun tağun. Bunlar tağut olan bir kavimdirler ve bundan dolayı bunu yapıyorlar. Dolayısıyla ofansif mizah, dini şiarların ele, e, dini şiarların hedef alınarak, e, Kur'an'ın, sünnetin, aile mefhumunun e, hedef alınarak yapılan espriler, alaylar, müminlere saldırılar, bunlar eski kavimlerin yaptığı gibi puta tapmak gibi bir münker çeşididir. Yani nasıl ki peygamberler döneminde puta tapmak vardı, nasıl ki haram işlemek vardı, nasıl ki zina yapmak vardı, nasıl ki adam öldürmek vardı, hakeza e, Müslümanlarla, müminlerle alay etmek de onların genel sıfatıydı. Hocalarımız bununla alakalı ayetler okudular. Madem ki e, bu mizah çeşidi, bu küfür olan hareket, bu ahlaksızlık hareketi kavimlerde ve bizim kavmimizde sabit, o zaman bütün davetçilerin dosyalarında, bütün davetçilerin projelerinde bu konu ile alakalı başlıklar ve çözümler bulunması gerekir. Nasıl ki putperestliğin nasıl çözüleceği ile alakalı, zinanın, fuhşiyatın, onursuzluğun nasıl çöz- çözüleceği ile alakalı bir şey düşünüyorlar ve biz bu münkeratı nasıl izale edebiliriz? Sebepleri tespit ediyor ve bu sebepleri izale edecek e, sebepleri bulmak istiyorlarsa hakeza bu münkeratın da var olduğunu kabul etmeleri gerekir. Bunun sebeplerini bulmaları ve bu sebeplere e, karşı e, çözüm üretmeleri gerekir ve bizim e, bütün e, İslam aleminin bu konuda birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekir. Alimiyle, aydınıyla, e, işte e, bu alim ve aydınları dinleyen, alimleri ve aydınları dinleyen e, mütedeyyin kesimin tümüyle hep beraber e, kucaklaşarak e, net bir şekilde kalın çizgilerle, gür bir sesle bunun bunun karşısında durmaları gerekir. Peki biz bu durumda ne yapabiliriz? Yani biz Müslümanlar, biz müminler bu durumda ne yapabiliriz? Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Veyahut da ailelerimizi, gençlerimizi nasıl bilinçlendireceğiz? Bu belaya karşı nasıl direneceğiz? Bununla alakalı e, birkaç konuda bunu değerlendirebiliriz. Öncelikle e, malum bir şeyin e, sebebi mevcutsa o sebepler zayi olmadan onu izale etmek mümkün değildir. Mesela biz zinayla, fuhşiyatla, münkeratla savaşıyorsak onun sebeplerini ortadan kaldırmayla kaldırarak savaşmalıyız. Zinayı, zinaya sevk eden etkenler nedir toplumda? Televizyonsa çocuklarımızı televizyondan muhafaza edeceğiz. Dergilerse, müstehcen dergilerse çocuklarımızı müstehcen dergilerden muhafaza edeceğiz. Bu şekilde yani sebepleri tespit edip bu şekilde ailelerimizi, çocuklarımızı, gençlerimizi, toplumumuzu bu, bu sebeplere karşı uyarmalıyız. Mesela e, bunun sebeplerini biz ele aldığımızda hangi maddeleri zikredebiliriz? Mesela Abdullah hocamızın dediği gibi Abdullah e, Hoca dedi ki Avrupa'da hürriyetü tabir. Şu an Türkiye'de de bu var. Bu bir e, tağuti sistemlerin, küfür sistemlerinin, cahiliye sistemlerinin bize dayattığı bir hükümdür. Hürriyetü tabir, efe hukmel cahiliyeti yebğun. Cahiliyenin hükümlerini mi istiyorlar? Hürriyetü tabir cahiliye hükmüdür. Vahyin hükmü değildir. Allah'ın hükmü değildir. Bunu net bir şekilde ailelerimize biz istediğimiz şekilde eleştiri yapamayız. Allah'ı, peygamberi, peygamberleri, kitabı, sünneti, dini mubini eleştirme hakkına sahip değiliz. Hürriyetü tabir küfürdür. Allah ve peygamberi, dini şiaratları, mukaddesatı istediğimiz gibi hedef alamayız. Bu bizim dünyamızı ve ahiretimizi yerle bir eder ve bizim ateş ehlinden olmamızı, ateş ehlinden olmamızı sağlar ve ateş ehlinden olmamıza bizi e, bizi ateş ehli olmaya duçar kılar ve biz bundan Allah'a sığınırız. Sebepleri tespit ederken Mesela bunun bir cahiliye hükmü olduğunu ve bu cahiliye hükmünü reddetmemiz gerektiğini alimlerimiz de davetçilerimiz de bu cahiliyenin hükmünü hürriyetü tabiri reddetmemiz gerekir. Veyahut da Allah ve peygambere ve dini şiarlara sövmenin sebebi nedir? Kalpte saygının, Allah Azze ve Celle'ye karşı bir sevginin bulunmamasıdır. O zaman çocuklarımıza, ailelerimize Allah sevgisini aşılamalıyız. Allah Azze ve Celle'nin ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara, kendinizi ve ailenizi ateşten sakındırın, ateşten koruyun dediği ailelerimizi, çocuklarımızı, etrafımızı ve sorumluluğumuzun altında bulunanları ateşten sakındırmamız gerekir. Bunlara Allah sevgisi aşılayarak, peygamber sevgisi aşı, aşılayarak, sahabe sevgisi aşılayarak, dini mukaddesatları öğreterek, dinin mukaddesatına, şiarına saygı göstermeyi öğreterek çocuklarımızı, ailelerimizi bu konuda muhafaza edebiliriz. Veya mesela bu sebeplerden bir tanesi de kafir olan bir kalp, zalim olan bir kalp, azgın olan bir kalp, futursuz olan bir kalp için ne gerekir? Bir müeyyide gerekir. Mesela içinde bulunmuş olduğumuz toplumda zaten cahiliye hükmünü benimseyen, Allah'a karşı saygılı olmayan, İslam'a karşı saygılı olmayan, muhalifine karşı, onun değerlerine karşı saygılı olmayan, ben istediğimi söylerim, istediğimi yaparım zihniyetinde olan bozuk kalpli insanlar var. Yani değerden anlamayan, insanlığını yitirmiş, fıtratını bozmuş kitleler vardır. Bunlara karşı bu iş nasıl düzeltilir? Buna karşı da işte bizim konuştuğumuz yine bu akşam hocalarımızın değindiği beş bin sekiz yüz on altı maddesinde Atatürk'ün, Atatürk'ün büstünün ve onunla olan alakalı, onunla Atatürk'le alakalı olan bütün şeylerin muhafaza edilmesi sağlanmış. Sonra Kemalistler demiş ki so, e, demokratlar, laikler kendi dini şiarlarını muhafaza altına aldıktan sonra demişler ki hürriyetü tabir, yani fikir özgürlüğü vardır. Fikir özgürlüğü varsa o zaman kendi ilahını, kendi değerini, kendi atanı, kendi ilahını neden muhafaza altına alıp muhaliflerin ilahını herkesin saldırabileceği bir alanda bırakmışsın? Toplumun burada ne yapması gerekir? Buraya karşı ciddi bir direniş göstermesi gerekir. Yani evet, biz devletten, devletlerden, batıl sistemlerden, cahiliye sistemlerinden bir kanun yapmalarını istemiyoruz. Allah'a sövmenin, peygambere sövmenin, dini şiarlara sövmenin hükmünü alimlerimiz net bir şekilde ifade ettiler. Alettin hocamız da Kadi Ebu Bekir İbn-i Arabi rahimallahu teala'dan men telaffaza bi kelimetul kufri kafara indel kulli. Bütün alimlerin yanında katında kim küfür kelimesini telaffuz ederse Allah'a sövmekle, peygambere sövmekle, dini şiarata sövmekle, mukaddesata sövmekle e, küfür kelimesi telaffuz ederse Bütün herkesin yanında kafir olur. Şafisiyle, Hanefisiyle, Malikisiyle, Hanbelisiyle kafir olur. Dolayısıyla bu kanunu yapmalarını istemiyoruz. Bu kanun zaten var. Velakin İslami cenahın, T S K'ların, derneklerin, bütün kitlelerin devlete şunu söylemesi gerekir. Siz hangi kanunu yapmak istiyorsanız yapın. Biz sizden bir kanun talebinde değiliz. Velakin bu toplumun kırılmaması için, bu toplumun fertlerinin birbirlerine vurmaması için, bu toplumda katlu kitalin, kıyımların olmaması için Müslümanların dini değerlerini muhafaza altına almak zorundasınız. Ve siz bunları yapanlara bir müeyyide, bir ceza belirlemek zorundasınız. Aksi takdirde bunlar, eğer bu kafir olan kalpler, bu kafir olan zihniyetler, bu azgın olan zihniyetler, futursuz olan zihniyetler, Allah'ı, peygamberleri, nebileri, rasulleri dilleriyle, kirli dilleriyle hedefe alırlarsa, Müslümanlar nasıl ki kendi annelerine, kendi babalarına, kendi eşlerine, namuslarına sövüldüğü vakit hiçbir şekilde kanun tanımadan insanlara saldırmayı kendinde, kendilerine mubah görüyorlarsa, müminlerin yanların, müminlerin katında, müminlerin yanında Allah onların annesinden de, eşlerinden de, babalarından da, dünyadaki bütün değerlerden de daha öte, ötedir. Allah Azze ve Celle peygamberlerden bahsederken ve kullen faddalna alel alemin. Bir peygamberi bütün alemlere üstün kıldık. Dolayısıyla bir peygamber bütün insanlardan hayırlıdır. Bütün insanlardan üstündür. Bütün insanlardan değerlidir. Biz bunu bu şekilde kabul ediyoruz. Ve bir yönetici kitlenin, yönetici cenahın bunu kendi devletini muhafaza adına, kendi toplumunu muhafaza altına, adı, muhafaza etme adına, toplumda kaos, kargaşa, fevdaviye olmaması adına bunu muhafaza altına almak zorundadır. beş bin sekiz yüz on altı on altıncı madde ile bunu kendi ilahlarını muhafaza altına aldıkları gibi. Mesela bundan birkaç hafta önce yirmi dokuz Ekim'di. Biz e, bundan dolayı gözaltına e, ifadeye çağrıldık. İfadeye gittik. yirmi dokuz Ekim'den dolayı işte e, Batı'nın kanunlarının Türkiye'ye ithal edilmesiyle hilafetin ilgası, müsebbe, hilafetin ilgasının kutlandığı bir gün olarak değerlendirdik ve bugünün rezil bir gün olduğunu ifade etmişiz. Ee, savcı da bunun Atatürk'e hakaret olduğunu söylemiş. Biz ifade verirken cümlemizde Atatürk yok. Sadece bugünün zalim bir gün olduğunu, bugünün yanlış bir gün olduğunu, bugünün bugün de Allah'ın kanunlarının çiğnendiği, hilafetin ilga edildiği bir gün olduğunu, biz Müslümanların böylesi bir günü reddettiğini, buna benzer bütün günleri reddettiğimizi söyledik. Ve burada Atatürk'ün ismi ima yoluyla dahi geçmediğini beyan ettik. Şöyle demişler, yirmi dokuz Ekim'i bize getiren, bize sunan Atatürk olduğu için onun getirdiği şeyleri hedef almak da Atatürk'e hakarettir. Bundan dolayı bize dosyalar açıldı. Ve subhanallah, yani kimse Atatürk'e veyahut da onların değerlerine sövsün demiyor.
Kimsenin değerlerine sövme gibi bir kastımız, bir niyetimiz yoktur. Fakat biz bir şeyi, herkesin ilahını, herkesin değerlerini değerli görmek zorunda değiliz. Evet, hakaret etmeyiz. Velakin bizim gösterdiğimiz hassasiyeti karşı tarafın da göstermesini bekliyoruz. İlahlarımıza kimsenin, ilahımıza kimsenin sövmesine asla müsaade etmeyiz. Rabbimize, kitabımıza, peygamberlerimize, dini şiarımıza ve mukaddesatımıza, aile mefhumumuza, şerefimize, iffetimize, kerametimize, onurumuza asla ama asla kimsenin dokunmasına müsaade etmeyiz. Bunun normal görmesine de asla tahammül etmeyiz. Bütün müminlerin bu zihniyette, bu akılda, bu caddede olduğunu herkesin bilmesi gerekir. Vallahu Teala a'la ve alem. Bir de şunu net bir şekilde e, ifade edeyim. Bu mizahların arkasında e, başka sebepler de var. Bu konuda söz ve kelam uzatılabilir. Ama ben en önemlilerinden sadece bir tanesine daha vurgu yapıp yapmamız gereken noktalara vurgu yapacağım. Şimdi Allah Azze ve Celle e, Yahudilerden bahsediyor. Kafirlerden bahsediyor. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ. Onlar sizin kafir olmanızı istiyorlar. Keşke siz kafir olsanız. Kema keferu, onların kafir olduğu gibi. Neden? Fetekunune seva, ta ki siz eşit olasınız. Yani ahlaksız kitle, haysiyetsiz kitle, onursuz kitle, aile mefhumunu bilmeyen, namus duygusu olmayan, namus olgusu olmayan, hiç aile mefhumundan, değerlerden, iffetten habersiz olan bir kitle, bütün bu değerlere sahip olan kitlenin kendileri gibi olması için bu mizah, bu komedi, bu gırgır, bu şamata alanlarını oluşturuyorlar. Ta ki toplum bunları normal kabul etsin ve onlar gibi aile mefhumundan, şereften, haysiyetten, onurdan, kerametten yoksun olsunlar. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala bizleri, ailelerimizi muhafaza eylesin. Bizlerin kendimizi muhafaza etmemiz gerekir. Değerli kardeşlerim, değerli dinleyiciler, Allah Celle ve Ala Subhanahu ve Teala kitapla, vahiyle ve dini değerlerle, örfü değerlerle kendilerini muhafaza etmiş bir toplum kılsın bizleri ve bizleri müfsitlerden, mücrimlerden, hainlerden muhafaza eylesin. Bizim ne yapmamız gerekir? Sorumluluklarımız nelerdir? Ben burada üç başlık zikredebilirim. Üç başlık adı, üç başlık altında bunları özetleyebilirim. Bu toplumda sözü geçen alimler vardır. Alimlerin, hocaların, davetçilerin üzerinde sorumluluk. Onların kendi sorumlulukları. İkinci husus, toplumda söz sahibi olan ama alim olmayan yazarlar var, çizerler var, aydınlar var. Bunların üzerine sorumluluklar düşüyor. Yine alimleri de aydınları da dinleyen mütedeyyin kesim veyahut da insanlığını, onurunu kaybetmemiş, aile mefhumunu önem veren Toplum ve toplumun fertleri. Bunların üzerindeki sorumluluk. Bu şekilde sorumluluk alanlarımızı üçe ayırabiliriz. Alimlerimiz, onların üzerine düşen görev en önemli görevdir. Alimlerimiz, e, hocalarımız, davetçilerimiz, Rabbani davetçiler bu mizah anlayışının haram olan bir mizah olduğunu, küfür olan bir mizah olduğunu, dinden çıkartan bir mizah olduğunu, neticesinin cehennem olduğunu beyan etmeleri gerekir. Gerek mizahı yapan ve gerek onlarla oturan, onları dinleyen bütün kitlenin tehlike içinde olduğunu anlatmaları gerekir. Bunu net bir şekilde korkmadan, çekinmeden bunu izah etmeleri gerekir. Hocalarımız işte Tövbe suresi altmış beş altmış altıya değindiler. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Biz dalmıştık, şakalaşıyorduk. Kul ebillahi, topluma seslenmeleri gerekir. Kul ebillahi, siz Allah'la mı alay ediyorsunuz? Sizin alay konunuz Allah mı? Ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehziun. Sizin alay konunuz bunlar mı? Sonra Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala la ta'teziru, özür beyanatlarında bulunmayın. Kad kefertum ba'de imanikum. Siz imanınızdan sonra kafir oldunuz. Demek ki mümin olan bir insan iman ettikten sonra kafir olmaz diye bir şey yok. Dinden çıkmaz diye bir şey yok. Bir insan peygambere hakaret edeni dinlediği vakit gülerse, onun, onun mekanında oturursa ve onunla lezzetlenirse bu insan peygambere hakaret eden gibi dinden çıkmış olur. Bu, bu istihza edenlerle alakalıdır. Yine bu istihza edenlerin alimlerimiz aslında insanları saptırmak için, insanların dinden uzaklaşması için, ahiretten uzaklaşması için bu istihzaları, bu oyunları, bu eğlenceleri yaptığını beyan etmeleri gerekir. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ. İnsanlardan öylesi vardır ki batıl sözler satın alırlar. Niye? Kome, bu komedyeyi, komediyi, mizahı tercih etmelerinin sebebi nedir? لِيُضِلَّ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ بِغَيْرِ ilim. İlimsizce Allah'ın yolundan, ahiretten, tevhidden, imandan alıkoymaktır bunun sebebi. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا. Allah'ı, dini, İslam'ı, tevhidi alay konusu etmek. اُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. Bunlara elim bir azap var, alçaltıcı bir azap var, rezil edici bir azap var. Dolayısıyla bu komedyenleri dinleyen, bu, e, e, bu ofansif mizah, dini değerleri hedef alarak, aileyi hedef alarak mizah anlayışı e, topluma sunan bu mücrimleri dinleyen insanların büyük bir tehlike içinde olduğunu net bir şekilde beyan etmeleri gerekir. Ulema bunun kafirlerin bir sıfatı ve ahlakı olduğunu ve mâ ye'tihim min rasûlin illâ kânû bihi yestehzi'ûn. Gelen bütün peygamberlerle kafirler, putperestler alay etmiştir. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'la, peygamberimizle ve bütün peygamberlerle alay eden putperest bir müşrik gibi İslam dininden, tevhid milletinden çıkmıştır. Bunu net bir şekilde ifade etmeleri gerekir. Yine ulemamız bu mizahın bir cehalet olduğunu, bir cahillik olduğunu, bu mizahın ahlaksızlığın bir ürünü olduğunu, dolayısıyla bunları yapanların cahiller olduğunu, ahlaksızlar olduğunu net bir şekilde beyan etmesi, etmeleri gerekir. Bunlar toplumda sevilen insanlar da olsa, bunlar toplumda aktivist de olsa, bunlar toplumda aydın da kabul edilse, bize göre bunlar cahildirler, bunlar ahlaksızdırlar, bunlar onurdan ve şereften uzak bir kitledirler. Bu bizim vahiyden öğrenmiş olduğumuz bilgilerdir. Ulemanın bunu beyan etmesi gerekir. Yine mesela şunu net bir şekilde bu az önce söylediğimi şu ayet-i kerimeye dayandırabilirim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle olan bir kıssasından bahsediyor. Hani inek inek kıssası. Ve iz kâle Musa li kavmihi innallaha ye'murukum en tezbahu bakara. Musa kavmine dedi ki sizin bu olayı çözmeniz için Allah sizden bir inek kesmenizi istiyor. Hani sevdiğiniz, taptığınız, ilah edindiğiniz bu ineği keseceksiniz ve sonra Allah sizin sorunlarınızı çözecek. Bu ineği kesmenizi Allah sizden istiyor. Kalu etettehizuna huzuva. Ey Musa, sen bizimle alay mı ediyorsun? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Musa aleyhisselam dedi ki kâle a'udhu billahi en ekune minel cahilin. Ben cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Bütün ofansif mizah ehli olan kitleler cahildirler ve cahiliyenin davasını güdüyorlar ve onların davet ettikleri şey cahiliyenin ta kendisidir. Biz bundan Allah'a sığınıyoruz. Yine alimlerimiz topluma, ailelerine, e, aileyi hedef alan, peygamberleri hedef alan bütün mizahları e, reddetmeleri gerektiğini, bunun haram olduğunu söylemeleri gerekir ve bunun Allah'ın şiarını, şiaratını, mukaddesatını çiğnemek olduklarını beyan etmesi gerekir. Rabbimiz Celle ve Ala "Zâlike ve men yuazzim şeairallah fe inneha min takvel kulub." Bu bir gerçektir ki kim Allah'ın şiarlarını yüceltiyorsa bu kalbin takvasıdır. Peygamberleri yücelten, Rasulleri, nebileri yücelten, Kur'an'ı yücelten, mescidi yücelten, sakalı yücelten, misvakı yücelten, hilafeti yücelten, İslam devletinin var olmasını yücelten, olması gerektiğine inanan, namazı, abdesti, orucu yücelten kişilerin kalbinde bir takva vardır. Yine biz bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki bunları hakir gören, bunları alay konusu, alay konusu edinen kişilerin kalbi takvadan yoksun ve küfürle dolu kalptir. Allah Celle ve Ala kalplerimizi küfrün ve şirkin necasetinden muhafaza eylesin. Ve bu özellikle şimdi biz bazı e, İslami cenahın e, evlerinde T V, o, o T V'ler, televizyonlar olduğunu biliyoruz. Allah Azze ve Celle bizleri evlerimizin içinde baş köşeye koyduğumuz şeytanlardan muhafaza eylesin. E, Müslümanın evinde televizyon olmaması gerekir. Televizyon izlememesi gerekir. Çocuklarını Avrupa'nın T V'lerine onlara emanet edip teslim etmemesi gerekir. Ne yazık ki bu bizim acı vakamızdır. Ee, babalar, e, aileler, e, kitleler çocuklarını bu televizyondan, bu televizyonlardaki filmlerden, ondan sonra e, benzeri benzeri komedyen, komedyenlerin e, bütün e, mizahlarından muhafaza etmeleri gerekir. Ve bunları izleyen veyahut da bunların izlendiği bir mecliste durup Allah'ın ve Resulünün bize getirmiş olduğu dinin çiğnenmesiyle yapılan bu mizahın küfür olduğunu beyan edip bu konuyu net bir şekilde çocuklarımıza anlatmamız gerekir. Evladım, sen Allah'ı Allah'a Allah'la alay eden, Resullerle, nebilerle alay eden, peygamberleri hedef alan, dinimizi hedef alan bir mecliste sakın ha oturma. Oturduğun vakit ne olur? Oturduğun vakit Allah seni onunla aynı kefeye koyar. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ. Kur'an'da, kitapta size şu nazil oldu. En izâ semi'tum âyâtillâhi yukfaru biha. Bir yerde Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini gördünüz, duydunuz. Ve yustehze'u biha. O ayetlerle istihza edildiğini duydunuz, gördünüz. فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ. Başka bir söze dalıncaya kadar onlarla beraber oturmayın. Onlarla beraber kalmayın. E kalsak ne olur? Evladım kalırsan innekum izen misluhum. Siz de onlar gibi olursunuz. O kafirler gibi olursunuz. O dinsizler gibi olursunuz. O ahlaksızlar gibi olursunuz. O cahiller gibi olursunuz. İnna Allaha cami'ul munafikine vel kafirine fi cehenneme cemi'a. Allah kafirleri ve münafıkları cehennemde toplayacak. Gazetelerinde, dergilerinde bu konu işlemeleri gerekir. Allah'la istihza etmenin kötülüğünü, çirkinliğini toplumu aşılamaları gerekir. Bunun ahlaksızlık ürünü olduğunu izah etmeleri gerekir. Babalar da, mütedeyyin kitle de böylesi odalar açıldığında veyahut da alimler bu konuda kitap yazdıklarında, bunun çirkinliğiyle alakalı kitap yazdıklarında, dergi yazdıklarında, YouTube derslerinde veyahut da odalar açıldığında mütedeyyin olan kesim bu konuda Allah'a iman eden veyahut da aile hassasiyeti olan, bu tür mizahları reddeden, çirkin bulan, fıtrat bozukluğu bulan kitlenin böylesi bir durumda gür bir şekilde seslerinin çıkması gerekir. Böylesi çalışmalara destek vermesi gerekir ve fettekullaha mastata'tum, gücünüz yettiği kadar Allah'tan korkun ilkesi ayet-i kerimesi gölgesinde gücü, ne, gücü neye yetiyorsa bu konuda destekçi olması gerekir. Vallahu Teala a'la ve alem. Ve dolayısıyla biz bir, bir ümmet olarak, biz bir ümmet olarak e, Ahmet Hoca'nın dediği gibi safları sıkıştırıp e, ahlaksızlığa karşı birleşip ahlaksızlığın üzerine gitmemiz gerekir. Bir ümmet olarak, e, bir kitle olarak, bir vücut olarak bu ahlaksızlığın önüne sed olmamız gerekir ve bunlara karşı gür bir sesle, kalın çizgilerle bunları reddetmemiz gerekir. Vallahu Teala a'la ve alem. Bu konuda e, söylenecek çok söz vardır. Fakat sözü de uzatmak istemiyoruz. Haklarınızı helal edin. Tekrardan bu oca, bu odanın, bu odanın e, açılmasına vesile olan ön ayak olan e, kardeşlerimizden Allah razı olsun diyoruz. Allah Azze ve Celle hocalarımızdan razı olsun, onları muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle bu odayı hayırlara anahtar, şerlere kilit kılsın. Rabbim Celle ve Ala dinini, imanını muhafaza eden, Rabbini ve dinini muhafaza eden, mukaddesatını muhafaza eden, ahlaki değerlerini muhafaza eden, hassas davranan kullarından eylesin. Elhamdülillahi evvelen ve ahira ve sallallahu ve selleme ve baraka ala nebine Muhammed.